Tabii canım ararım. Ararım ama hep ben arıyorum. Bir kere de sen ara, olmaz ki böyle. Tamam canım. Tamam hadi görüşürüz, öptüm, bay bay. Bay bay.
Zeynep hiç böyle şeyler yapmazmış.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, Zeynep, e, kiminle konuşuyordun sen?
İsmail sen niye geri döndün?
Ha gördün mü bak işte lafı değiştirmeye çalışıyor. <laughs>
Lafı değiştirmeye çalışma Zeynep. Kiminle konuşuyordun sen?
Aman İsmail, ben kiminle konuşurum? Tabii ki annemle konuşuyordum.
E, tabii ki annesiyle konuşuyormuş.
Ulan İsmail ne safsın be. Annemle konuşuyorum diyerek nasıl kekliyor seni gördün mü? Yani Zeynep'in böyle bir şey yapmaya niyeti yoksa bile senin saflığın yüzünden vallahi bir gün seni aldatacak.
Bak, bak Memnun beni Reha Muhtar'ın programına çıkartıp da en yakın arkadaşımın namusundan nasıl kestim diye anlatmaya kalkışma. İstem böyle şeyler yaptırtma bana. Eğer sen de kesilmek istemiyorsan kapa çeneni.
Tamam İsmail, sinirlenme canım, sinirlenme. Yani sen de gözünle her şeyi gördün.
Ne?
Eh benim sana artık anlatacak neyim kaldı ki? <laughs>
Ulan, ulan yoksa, yoksa Zeynep gerçekten beni aldatıyor mu?
Bak İsmail, bütün ipuçları ve deliller Zeynep'in suçlu olduğunu gösteriyor. Yani sen de bunu kabul et artık hadi.
Ya ne delili ya? Hangi ipin ucunu buldun ki bunu söylüyorsun ya?
Ya kahvaltıdaki telaşını görmedin mi İsmail? Yani suçlu bir kadın telaşı vardı.
Tabii telaş içinde olacak, evet tabii telaş olacak. Yani kırk kişinin çayını pişir getir koy. E yok efendim ekmeği kes, peyniri doğra dağıt. Daha ne olsun, asıl sen kendi karılarına bak be.
Ama bakıyorum Allah'a çok şükür hiçbir keleklerini görmedim.
Ha.
Yani sütten çıkmış ak kaşık gibiler vallahi.
Peki Memnun, şimdi bu evde dört kadın yaşıyor. Tamam mı? Yani Zeynep'in suçlu olma ihtimali dörtte bir. Oysa senin karıların suçlu olma ihtimali dörtte üç. Görüyor musun bak, matematik hesaplar bile senin aleyhine be.
Hadi be İsmail, hadi be.
Ne?
Bana bak, bu hesap meselesini bırakalım da gerçeklere bakalım.
Ne yani?
Yani Zeynep'in hareketleri bugün bayağı şüpheliydi.
Şşş, ya sırası mı şimdi hostes burada ya, Allah Allah.
Ha, hostes kızım. Bugün e, o patatesten yaptım tereyağından satabildin mi yavrum?
Hayır baba, Fenasi Bey dışında kimse almıyor tereyağını.
Ay ne yapalım canım, biz de fenasiye satarız bütün tereyağını.
Hadi ya, şuraya bak, daha tüccarlığı öğrenmeden işin üç kağıdını öğrenmişsin maşallah.
<laughs> Tabii.
Yani Hacı Gaffur'un yerinde olmak istemezdim katiyen.
Lan oğlum bir tane Hacı Gaffur değil, dünyanın bütün Hacı Gaffurları gelse benden baş edemez be. <laughs>
Efektif olarak herkese merhabalar.
Oo hoş geldin Fenasi Bey oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Efendim döviz büromda oturmuş e, dolarlarımı tıka basa dolu olan kasama sokmaya çalışıyordum ki.
Allah daha çok versin, Allah daha çok versin. Yani Amerika'nın bütün dolarlarını inşallah sana verir Allah.
<laughs> Teşekkür ederim. Kasama sığmayan dolarları bari gidip Memnun Bey dükkanından bir şeyler alayım dedim.
Aman çok iyi etmişsin, çok çok iyi, çok iyi.
Efendim ama bugün değişiklik yapacağım. Hostes Hanım'ın tavsiye ettiği şeyleri alacağım. Ne dersiniz Hostes Hanım?
Bana sorarsanız Fenasi Bey, ihtiyacınız olan şeyleri alın.
Ah efendim inşallah, inşallah gerçekten ihtiyacım olan şeyi de en yakın zamanda alacağım.
Ee, bence şey alın yani size biz tereyağı verelim. Ben sizi biraz zayıf gördüm çünkü.
Emredersiniz efendim. Efendim bana e, iki yüz elli dolarlık tereyağı rica ediyorum hostes hanım.
Aman ne demek emredersiniz, rica ederim. Tabii ki vereceğiz. Yani bizim en asli görevimiz size tereyağı satmaktır Fenasi Bey oğlum.
İnanır mısınız dolarlarım var, marklarım var, hisse senetlerim var, tahvillerim var, arabalarım var ama gerçek mutluluğu bir türlü bulamıyorum Memnun Bey.
Bulursun yavrum, bulursun, bulursun. Sen de bu zenginlik varken o mutluluk tıpış tıpış kendi ayağına gelir, bulursun. <laughs>
Ah, hissettim evet, hissediyorum. Gerçek mutlulukla aramda sanki birkaç metre varmış gibi.
Tereyağınız Fenasi Bey.
Ay, teşekkür ederim.
Ee, Fenasi Bey evladım, bunu hemen bugün bitir ki bünyene yarasın. <laughs>
Efendim bunu kullanırken asla bal kullanmayacağım. Çünkü hostes hanımın eli değdi. Bala gerek yok.
Ya.
Arım, balım, peteğim.
Vay ya.
Sulak.
Memnun Bey.
Ne?
Yani dünyanın en pahalı patatesini şu anda sen satmış bulunuyorsun resmen.
Bak İsmail, böyle patates gibi değerli bir ürünün bu kadar ucuza satılmasına ben zaten karşıyım. Yani malın değerini bulduruyorum.
Ha, ne bulduruyorsun? Ama bana kalırsa o Fenasi Bey'in gözü tereyağından ziyade hostesin üzerindeydi. Benim gözümden bir şey kaçmaz. <laughs>
Ee, ne de olsa güzel kız, benim kızım.
Ya, ya, ya ama yani adam bayağı zengin.
<laughs>
Ben senin yerinde olsam e, kızımı hemen o adama verirdim. Daha iyisini bulacaksın.
ee, bu, bu kısmet işte, bakacağız. <laughs>
Ha.
Şey İsmail amca, siz niye işe gitmiyorsunuz bugün?
Ha, işe gitmem lazım. Ben gideceğim, gitmem lazım zaten işime tabii.
Ee, tamam, tamam, hakikaten İsmail ya. Sen niye buraya geldin? Senin dükkanın öbür tarafta.
Ay ne bileyim işte sen öyle yolda konuşa konuşa gelirken buraya kadar gelmişim, dağılmış. Aa, aa, hem adama patatesden yapılmış tereyağı satıyor, ondan sonra kalkıp ben de hesap soruyorum be. Oğlum be, kim bilir öbür sattıklarında neler karıştırıyorsundur. Halkın sağlığıyla bu kadar oynanmaz ki. Alçak herif. Puh!
Defolun lan!
Oho! Neredeyse öğlen oluyor. İsmail Efendi gelecek de işe başlayacak. Ölmeyeceğim ölme, <laughs> yonca bitecek.
Günaydın.
Oo, sabah şerifler hayır olsun İsmail Efendi.
İyi sabahlar Hacı Gaffur.
Ne iyi sabahları be, benimle alay mı ediyorsun? Nerede kaldın?
Ya ben ben berberim Hacı Gaffur, öyle sabahleyin erkenden kalkmaya alışık değilim.
Bir de, bir de cevap veriyor.
Ay, niye vuruyorsun be?
Vururum. Ustaların vurduğu yerde gül biter.
Ne ustası?
Ya Allah Allah, ben senin ustan oluyorum artık, ustan.
Niye, niye, ben ne oluyorum peki o zaman?
Sen de benim çırağım oluyorsun.
Aa, niye çırak oluyorum ben?
<laughs> Allah Allah, orgeneral olacak değilsin ya. Tabii çırağım olacaksın ya.
Ya.
Sen benim yanımda çalıştığına göre benim çırağım oluyorsun.
Ha. Peki Hacı Gaffur, senin baban güzel mi?
Efendim? E, ne alakası var şimdi?
Ha, tabii aslında ben başka bir şey söylemek istiyorum burada ama kendimi tutuyorum, frenliyorum kendimi.
Ha, ben şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Ha.
Benim evimde rahat rahat oturmak istiyorsan Memnun Firavun'unu evimden atacaksın.
Evet.
Ve onu evden atmak için de benimle işbirliği yapacaksın.
Tamam.
Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anlattın anlattın canım, tamam.
Anladın değil mi? Hadi bakalım, o zaman anlaştık.
Anladım.
Hadi hemen işe başlıyoruz.
Öyle mi?
İşe paspastan başlıyoruz.
Ha.
Paspas şurada, paspası alıyorsun. Her tarafı pırıl pırıl yapıyorsun. Hadi bakalım.
Tamam. Peki hadi başlayalım.
Hadi başla bakalım. Hadi.
Aman kahveyi kaynatırlar, aman kahveyi kaynatırlar, aman kahveyi kaynatırlar, aman kahveyi kaynatırlar, aman kahveyi kaynat, kaynatıyorlar.
Yeter be! Yeter! Yeter! Hey! Yeter! Kes be! Yeter ya, bir saattir kahveyi kaynattılar, kahveyi kaynattılar, kulağımda aksi seda yapıyor. Yeter!
Ya, ya ne var şunun şurasında türkü söylüyorum, bir şey yaptım yok.
Tut! Tut!
Ha.
Bir de ustana karşı mı geliyorsun?
Yok.
Tamam yeter, paspas yeter. Bırak şimdi paspası oraya.
E vitrin camını hangi bu mu bu mu?
Biraz da şu vitrinin camını temizle bakayım. Hadi.
Bu mu?
Heh, şunu şunu şunu.
Yo, uy, ay bu vitrine bak, bu, bu leke cenneti bu.
İşte onun için sil diyorum.
Bu nasıl çıkar bu böyle çık? Bu, a, dur dur bak bak. Allah'tan ben berberim biliyorum. Şeyle yapayım bari. Şuradan bir jilet alayım da on, on, ondan kazı, kazıyalım, başka türlü çıkmaz o. Tamam mı?
Tamam, çok iyi olur.
Çıkmaz.
Ya şey, bana baksana.
Ha.
Sen ne yaptın da şu Memnun Firavun'un satışlarını arttırdın?
Ha. Onu bir Allah bilir bir de ben bilirim Hacı Gafur.
Ya Allah tabii ki bilir. Nasıl arttırdın diyorum.
Ben cebimden para verdim Hacı Gafur.
<laughs> Çocuk kandırıyorsun değil mi? Eğer adam kandırmak istiyorsan başka mahalleye. Hadi bakalım.
Ya Hacı Gafur inanmıyorsun bak vallahi yemin ediyorum ya, ben kendi cebimden para verdim bu işe. Yani bu Memnun hastaneden birkaç gün daha çıkmasaydı benim cebimde beş kuruş para kalmayacaktı vallahi yani. Aa sen şuradan şu ah, şu şeyi ver diyorum, toz bezini ver, toz bezini.
Ah! Allah cezanı vermesin senin.
Toz bezini ver diyorum.
Ulan sakarlık spor olsaydı madalyada Naim Süleymanoğlu'nu geçerdim ben. Yıllarca yüzümü tıraş ederken kestin yetmiyormuş gibi şimdi bakkal çıraklığında da kestin. Helal olsun sana be, helal olsun sana.
Hostes yavrum.
Ha.
Depoya git de şu malları bir daha say bakalım, bir eksiğimiz var mı?
Peki baba.
Heh, hadi yavrum. Lan bu telefon meselesi verimimi iyice düşürdü vallahi. Sabahtan beri bir tane entrika zor buldum. Nerede o eski Sülün Osman gibi Memnun Kaygısız. Tırnakları sökülmüş kedi gibiyim. Ah, eskiden olsa şimdiye kadar yirmi tane malı ikiye ayırıp ayrı ayrı satmıştım. Neyse bugün bu dolmayla idare edelim bari. Ya bu dolmaları da böyle tıkış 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 sokuyorlar şeyin içerisine, zor ayrılıyor. Neyse üst sıradakileri ayrı, alt sıradakileri ayrı satarsam müşterilere de kolaylık olur. İşte bugün de böyle atlatmış olursun. Yok ya. Yahu bedenim burada ama ruhum evde. Acaba o herif tekrar aradı mı? Yok, burada böyle bir şey yapmadan duramam. Eve bir telefon edeyim. Hadi P T T'nin pesi. İnşallah Zeynep açar telefonu.
Lan ya benimkiler açarsa?
Alo. Alo.
Alo, kız Kafiye, telefonu niye sen açtın? Yoksa birinden telefon mu bekliyordun ha?
Ay, Memnun arıyor. E, memnunum. Telefona en yakın benim, onun için açtım.
Telefona en yakın kendisiymiş. He! Burada rengeyi var sanki. Ulan ben böyle numaraları yutar mıyım be?
Aa baba ne oldu? Niye sinirlendin?
Yok bir şey, sen kendi işine bak hadi.
Şey, baba ben bir eve kadar gideceğim. Sonra hepsini hallederim, söz.
Tamam hadi hadi hadi. Ulan suç şebekesinin içine düştüm be. Ulan ben de bu hikayeyi halletmesem bana da memnun demesinler.
Memnun bugünlerde garip garip davranmaya başladı. Ay, biraz önce ne yaptı o öyle? Önce telefonu açtı, sonra suratıma kapattı.
İyi yapmış. Ben olsam ben de telefonu suratına kapatırdım senin.
Yok yok, bugünlerde hakikaten Memnun bir garip davranıyor. Siz niye olduğunu biliyor musunuz mu?
Vallahi Memnun umurumda bile değil ama İsmail de çok tuhaf davranmaya başladı.
Ay, İsmail abi de mi senin suratına telefon kapatıyor Zeynep?
Yok yok öyle değil. Öğlene kadar burada birlikte oturdular, işe de gitmediler. Sonra da tuhaf tuhaf sorular sormaya başladılar. Hiç anlamadım doğrusu. Siz bir şey duydunuz mu?
Vallahi ben ne duydum ne de anladım. Aman takman kafanızı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu telefon faturası geldiğinden beri böyle oluyor. Bütün gün evde oturup telefonu gözetliyorlar. Sanki telefon namusları.
Aman sen de şimdi ne tuhaf konuştun. Telefonun namusu mu olurmuş?
Hay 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 hay.
Ne oldu?
Aa, Hacı Hacı Gafur. Ay bir daha beni bir yere gönderme, ben gitmem. Gitmem, hiçbir yere gitmem.
Niye?
Hay o Memnun'la görünmeyeceğim diye canımın çıktı bir yana. Ay gittiğim apartman dokuzuncu katta. O bir de asansör çalışmıyormuş. O dokuz katı inip çıkmaktan anam ağladı. Anam ağladı Hacı Gafur. Ay bu apartmanları niye bu kadar yüksek yaparlar bilmem ki. Sanki bu müteahhitler bilmiyor mu ki bu asansörler sırf çalışmamak üzere yapılmıştır. Ay.
Tamam, tamam, tamam. Artık sen servise falan gitmiyorsun.
Ay ha.
Zaten senin asli görevin satışları arttırmak.
Evet.
Yeni satış teknikleri bulup şu firavunu batırmak.
Tamam.
Hadi şimdi sen şuraya geç otur dinlen, ben gidiyorum.
Ya. Ne, ne, nereye gidiyorsun sen ya?
Ya namaza gidiyorum, camiye gidiyorum. Sen artık buradasın ya, gözüm arkada değil. Evelallah. E bakkallıkta sen benden daha ilerisin, öyle değil mi İsmail?
<laughs> Öyle mi?
Ha, yalnız bir şeyi sakın unutma.
Ne yok?
Memnun Firavun'unu batırmak için benden işbirliği yapacaksın ve el birliğiyle o Firavun'u batıracağız.
Ay yahu ya, ya Hacı Gafur senin de sesin hiç ayarı yok ya.
Niye?
Ya Memnun tam karşımızda o bakkalı orada görmüyor musun?
Ha.
Duyacak adam, yavaş konuş be.
Tamam, git Osman'la beraber işbirliği yapıp Memnun'u batıracaksın.
Hı. Tamam peki, peki, peki. Hay, hadi buyurun bakalım şimdi bir de bu çıktı başına. Aman e ne demişler? İyilikten maraz doğar tabii. Tabii sana ne ya? Sen ne karışıyorsun kardeşim? Memnun'un bakkalında, dükkanında kim durursa dursun sana ne? Aa!
Ama olmaz ki. Madem ki bu işe girdik, bu işte en iyi şekilde yapmamız gerekiyor. Yani benim şimdi işe dört elle sarılmam lazım değil mi ya? Yani ekmekse en tazesi, salamsa en güzel dilimlenmişi, deterjansa en temizleyicisi, domates salçalısıysa en kalitelisi. Yürü İsmail, kim tutar seni be?
Kahretsin! Kabahat bendeki Alper salağından kibrit alıyorum. Herif kibritlerin uçlarını yalamış ya.
Kültigin, neden o kadar uzakta oturuyorsun?
Hı.
Biraz daha yanıma yaklaşsana.
Şey, e, neler düşünüyorum biliyor musun hostes?
Bilmiyorum ama öğrenmek isterim.
Çeşitli şeyler düşünüyorum işte.
Ama ne gibi şeyler?
Yani kelebekleri düşünüyorum, kuşları düşünüyorum, çiçekleri, cimbomu, güzel olan bazı şeyleri düşünüyorum. Tabii bunların arasında sen de varsın.
<laughs> Teşekkür ederim Kültigin.
Peki sen neler düşünüyorsun hostes? Yani ne bileyim, aşk hakkında, sevmek hakkında. Hı?
Biliyorsun işte, ben seviyorum.
Kimi seviyorsun hostes?
Kim olduğunu bilmiyor musun sanki?
Hı hı. Sen söyle.
Çok aptalsın Kültigin. Tabii ki seni.
Biliyor musun? Ben de seni seviyorum hostes.
Biliyorum.
Peki ne kadar sevdiğimi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben seni gökteki yıldızların sayısı kadar, seni okyanusların derinliği kadar, seni, seni çok uzun bir romanın harflerinden, kelimelerinden çok daha fazla. Ben seni, seni, özür dilerim hostes, altından kalkamayacağım bir cümle kurdum. Gerisini sen anla işte ya.
Arkadaş çıldırmak işten değil ya. Madem hostese sen aşıksın, ağacı da kendi isimlerinizi kendin kazısana.
Adamın ismi küçük de değil ki kardeşim, kazı kazı bitmiyor ya. Kültigin, Abdurrezzak gibi bir şey ya, hayret bir şey be.
Lan Kürşat, oğlum biz yanlış yazdık.
He? Neden?
E Kültigin reis bize kaç kere dedi üstte hostes yazacaksınız. Biz gene tuttuk Kültigin yazdık.
Oğlum hadi gel başka yere kazıyalım bari lan.
Ya oğlum acaba hazır kazılmışını arasak bulamaz mıyız?
Yok ya. Oğlum Kültekin'le Hostes isminde kaç tane memlekette aşık var lan birbirine? Hadi Ayşe ile Ali olsa, Fatma ile Mehmet olsa neyse. Hayret bir şeysin ha.
İyi hadi buraya yazalım.
Gel şuraya kazıyalım hadi.
Üste hostes yazacağız ha.
Tamam, üstü hostes yazalım.
Anlaşıldı. Bugün sizden istediğim şeyi bulamayacaksınız. En iyisi ben yarın geleyim. Hatta gelmesem de olur. Ya bir dakika, bu- buldum bir tane. Hay yarabbim, bu bugün kaçırdım beşinci müşteride. Ama hadi ay ay göbek koyup siz düşüyorsunuz. Ay, ay, ay.
Aa, ne yaptın İsmail?
Ne yaptım ya?
Ya dükkanın altını üstüne getirmişsin be.
Ya ne olur be, sen de alttakilerin üstü üsttekilerin altta arasında olur biter, Allah Allah.
Ya olur mu öyle saçma şey be? Şu dükkanı giderken sana düzenli bir şekilde teslim ettim, şu haline bak. Hallaç pamuğu gibi atmışsın.
E ne yapayım, olmuş bir kere ya, olmuş da ölmüşe çare bulunmaz. Ne bağırıyorsun ya?
E bağırmayayım da ne yapayım? Fatiha mı okuyayım? Tabii bağıracağım Çırak Efendi.
An, anlamadım.
Çırak dedim, çırak, çırak ama beceriksiz çırak. Şu hale bak. Dur bakalım anlayacağız şimdi becerikli misin değil misin? Ben giderken bir milyon üç yüz seksen bin lira vardı. Bakalım ne kadar hasılat yapmışsın. Ee, hepsi hepsi iki yüz elli bin liralık hasılat yapmışsın.
He. E ne istiyordu yani, iki yüz elli bin dolarlık mı hasılat yapacaktım ben?
Olur mu öyle şey? Bu dükkanın bir standardı var. Bu kadar süre zarfında bu dükkanda hasılat yedi sekiz yüz bin liranın altına katiyen düşmez.
Düşmüş efendim, ne olacak, düşmüş işte, buyurun hadi.
Ya bana baksana, bir de cevap veriyor düşmüş efendim, düşmüş efendim diye. Ya sen beni mi batırmaya çalışıyorsun, Memnun mu?
<laughs> Ben kimi batırmak istediğimi gayet iyi biliyorum.
Kimi?
Kendimi, kendimi.
Niye?
Baksana şu benim berber dükkanı bir haftadır açmıyorum. İnsanlar sokakta bir haftalık sakalla dolaşıyorlar. Bir iki günde açmazsam bütün bunlar giderler başka bir berbere, biliyor musun sen?
Aman güle güle gitsinler çırakçım. Ben senin, sen de benim yanımda gül gibi geçinir gidersin. Öyle değil mi yavrum? Sonra sen satışlardan prim alacaksın. Öyle değil mi çırakçım?
Bana çek deme, bozuluyorum ya.
Burası benim çöplüğüm.
Ha burada sen ötersin.
Evet, ben öterim. Şimdi beni iyi dinle İsmail. Bugünkü beceriksizliğini affettirmen için yarın sabah ibibikler öter ötmez bu dükkanı açacaksın. Başarısızlığa katiyen tahammülüm yok. Seni evimden kovarım. Anlaşıldı mı? Hadi ben gidiyorum, dükkanı kapatırsın. Ha bana bak. Saat dokuzdan önce kapatmak yok ha.
E ya daha saat kaç?
Anlaşıldı mı?
Erkenden nereye gidiyorsun ya?
Çıraklar ustalarına itiraz etmezler. Bir işim var ki gidiyorum. Al bakayım şu anahtarları. Hadi bakalım.
E, e, e bu, bunun hangisi hangisini açıyor ben ne bileyim ya.
Deneye deneye bulursun çırakçığım.
Bu, bunları de, deneyelim.
Biliyor musun hostes? Seninle sabaha kadar burada otursam yine de bıkmam. Hatta şuradaki otlarla beslenmeye bile razıyım.
Kültigin, iyi söylüyorsun da ben parktan sonra evimize gitmeyi tercih ederim.
Evimize mi? Biliyor musun hostes? Seninle sabaha kadar burada otursam yine de bıkmam. Hatta şuradaki otlarla beslenmeye bile razıyım.
Kültigin, iyi söylüyorsun da ben parktan sonra evimize gitmeyi tercih ederim.
Evimize mi? Ama bizim evimiz yok ki hostes.
Maalesef yok. Ama bu konuda senin çaban da yok.
Nasıl yok hostes? Çabam var. Yani yüklü bir meblağ çek ya da senet tahsil eder etmez yapacağım ilk iş kendimize bir ev almak olacak.
Öf Kültigin, ben kiralık evle de idare ederim, anlasana. Bizim sonumuz ne olacak Kültigin?
Ne demek ne olacak? Tabii ki Orta Doğu ve Balkanların en namlı mafya reisinin karısı olacaksın.
Kültigin, ben evlendikten sonra bu işi yapmanı istemiyorum.
Nasıl olur hostes? Yani ben profesyonel olarak altı yıldır bu işi yapıyorum. Bu benim işim. Anlasana.
Kültigin düşünsene yani ne olacak evimizde ben her zaman senin ölüm haberini bekleyerek mi yaşayacağım?
Ama hostes bak güzelim.
Bak mesela çocuklarımız falan olacak. Seni vurmaya kalktıklarında ya yanlışlıkla çocuklarımızı vursalar ya beni vursalar hoşuna mı gider yani?
Aslında doğru söylüyorsun ama şimdi be...
Ya hapislere düşersen? Evimizin duvarlarına ben çarpılar atarak mı mutluluğu aramaya çalışacağım? Oysa ben evimizin mutlu ve huzurlu olmasını istiyorum. Bahçesinde ekmeklerini daha fazla sütü rama sürülmüş çocuklar koşsun istiyorum.
Ne güzel. Bütün bunların hepsi olabilir hostes.
Olabilir de sen biraz çabuk davranmak zorundasın. Yoksa babam beni o İmar Bankası reklamı gibi görünen fenasiye verecek. Nitekim dolarlarından fena halde etkilenmiş vaziyette.
O herif var ya hiçbir şey yapamaz. Hele seni elimden hiç alamaz. Öyle bir şeye kalkışırsa önce fenasıyı kaçırıp gebertirim. Sonra seni kaçırıp evlenirim. Hiçbir şey yapamazsam keçileri kaçırırım. Ama boş durmam. Mutlaka bir şeyler yaparım hostes.
Ay Kültigin, biliyor musun?
Ne?
Sinirlenince çok yakışıklı oluyorsun.
Ya öyle mi? Beni sinirliyken de yakışıklı bulduğun için teşekkür ederim hostes. Hayret bir şey yani ya.
Lan gene yanlış yazdık ya. Üstü hostes yerine gene kültigin yazdık.
Of ulan biz kabul edelim, biz aptalız oğlum, bunu inkar etmeyelim, kabul edelim lan.
E olur.
<laughs>
İstersen gidelim reise de diyelim ki ya reis kusura bakma biz aptal olduğumuz için bir türlü üstte hostes alta kültigin yazamıyoruz ha. O da kafamızı yumurta gibi tokuştursun. Hadi bir daha.
Ulan siz ne ediyorsunuz ha parktaki ağaçlara?
Ah, Musti'nin yardımcısı.
Çattık şimdi, işin yoksa uğraş dur bu adamla ha.
La çabuk bana cevap verin. Niçin parktaki ağaçlara zarar veriyorsunuz?
Ya biz bir şey yapmıyoruz ki. Bir kalp çiziyoruz, içine de isim yazıyoruz. Ne var bunda? Bütün aşıklar yapıyor bunu.
Ee,
Yok ya. Bu ağaçlar da sizin vücudunuzda kalp resmi çizip içine de gürgenle meşe yazsa iyi olur, he mi?
çattık ya.
Ee, ya kardeşim senin hiç mi aşklara saygın yok?
Ya demek aşıksınız. Benim bir kızla bir erkeğin aşkına sonsuz saygım vardır. Ama iki erkeğin birbirine duyduğu aşka hiç mi hiç saygım olamaz?
Aa, ne diyorsun sen be?
Müdürüm Amerika'dayken bu yüzden AIDS'e yakalanmış birçok hasta görmüş.
<laughs> Ulan ağaçtan iz bulaştığında ilk kez bundan duydum ha.
Hadi yürü,
<laughs>
Ne çekiştiriyorsun kardeşim, nereye gidiyorsun?
gidiyorum. Hadi gidiyorum.
Ne oluyor ya?
Aa,
Gidiyoruz gidiyoruz da nereye gidiyoruz?
Sizi Zührevi Hastalıklar Hastanesi'ne götürüyorum.
aa, biz hayat kadını mıyız be?
Sizi kontrol ettireceğim. Ben semtimin sağlığından da sorumlu bir zabıta memuruyum. Eğer AIDS, frengi gibi bir hastalık çıkarsa sizi bu semte sokmayacağım. Hatta saçlarınızı sıfıra vurdurup başka bir şehre gönderteceğim. Hadi yürüyün bakayım.
Ya bırak kardeşim ya.
Çabuk gelin benimle.
Dur Allah Allah ya.
La gel buraya. Ula bana zorluk çıkartma ya, ayaklarınızı kırarım.
Ya Ayşe miyiz kardeşim ya? Ya ne?
İsmail, bu telefon edeni bulmak için harika bir plan kurdum.
Ha. Sayın Bey, nedir planı?
Sen kadınları oyala yeter.
Sen ne yapacaksın?
Gerisini bana bırak.
Sahi mi?
Evet.
Hadi. Hadi. Ee, e, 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 hanımlar, şey ya, bir, bir şey e, sormak istiyorum. Bu yalan fırtınasını ben dün akşam seyredemedim de ne, ne oldu acaba? Çok merak ettim.
İsmail sen de iyice tuhaflaştın ha. Sen yalan fırtınası da mı seyrediyordun?
Aa, aa, bunu sen de bilmiyorsun değil mi Zeynep? Aman ben yani bu pembe dizilere müthiş bir şekilde düşkünüm. Hiçbirisini kaçırmam. Yani bak Köle Isaura'dan beri teker teker hepsini seyrederim ben bunun nedense.
Vallahi helal olsun, hiç belli etmiyordun İsmail. Hem sen değil miydin bu saçma sapan yalan fırtınası gibi dizilerde ne buluyorsunuz, niye seyrediyorsunuz diye?
Ama efendim.
İsmail abi, madem bu dizileri devamlı seyrediyorsun, sana bir sınav yapalım, soru soralım.
Evet.
Şimdi söyle bakalım bize. Marianna'nın aşığının adı ne?
<laughs> Hey, Mariana'nın aşığın adı.
Ha, ne?
Adı ne?
Ne?
Ha.
Ne Mariana aşığın adı?
Ne?
Mariana adı, adı şey, ya, a, a, aşığın adı şey. E, e, Mariana <laughs> aşığın dili, şeyin ucu, dilimin ucunda şey, ama ya bu Mariana'nın da yani Erbakan'ın korumaları kadar aşığı var. Bir, birden şey istemiyorum, e, çıkartamıyorum.
Bakalım kim yakalanacak. <laughs> Ulan bu Japon yapıştırıcıyı bulan herif kendisi yapışmış da kendini kurtaramamış be. Ha, bakalım kim düşecek tuzağıma.